Abi hadislerin yalan olduğunu nasıl biliyoruz? Kısa cevap. Kur'an ayeti. Bu Kur'an'dan sonra hangi hadise inanacaklar? Yok, su hiç içmiyorum neredeyse. Kahve içiyorum diye çok susamıyorum ben. Ya benim beslenmem falan rezalet ya. Bok gibi ya. Hadis söz demek. Olay falan değil. Söz. Müslümanlar sözün her türlüsünü, hadisin her türlüsünü dinler ve en güzeline uyar. Kur'an'da hadis yani söz kelimesi her yerde olumsuz manada kullanılmıştır. Ve adamlar Kur'an'a ek kaynak olarak koydukları şeyin adını utanmadan hadis koyuyorlar. Yani sanki Allah'a kafa tutuyorlar. Hani bari ismini değiştir değil mi? Bu kadar belli olmasın. Şeytanın tuzağı zayıftır. Ayet. Hadis kelimesi içeren ayetler. Dur bir bakayım. Nötron sen yapay zeka olabilir misin ya?
Göklerin ve yerin melekutuna, Allah'ın yaratmış olduğu şeylere, sürelerinin yaklaşmış olabileceği ihtimaline hiç bakmazlar mı? Bundan sonra artık hangi hadise inanacaklar? Andolsun ki bunların kıssalarında, onların kıssalarında yani peygamberlerin kıssalarında sağlıklı düşünen temiz akıl sahipleri için ibretler, alınacak dersler vardır. Bu uydurulan bir hadis değildir. Bilakis kendinden öncekileri onaylayan ve her şeyi ayrıntılı olarak açıklayan ve aynı zamanda inanan halklar için bir yol gösterici ve bir rahmettir. Öyle yerlerde hadisi hadis diye bırakmaz, söz diye çevirirler. Ama peygamberinkine hadisi şerif derler. Sana onu Arapça bir Kur'an olarak indirdik. Onda uyarıları teker teker bildirdik. Böylece takva sahibi olurlar veya onlar için öğüt veren bir söz olur. Kur'an'dan bahsediyor. Söz diye. Ve sözlerin en güzeli diye de bahsediyor Kur'an'dan başka bir ayette. Geliriz birazdan. Sonra ardı ardına elçilerimizi gönderdik. Her ümmet kendilerine gelen resulleri yalanladı. Biz de onları ardı sıra devirdik. Ve onları halkın dilinde hadis konusu yaptık. İnanmayan halk uzak olsun. Dedikodu, söylence. Rahman'dan kendilerine gelen söze bürünmüş her yeni öğütten yüz çevirdiler. Allah'ın ayrı hadisleri, peygamberin ayrı hadisleri yok yani dinde kural olan. En sevdiğim ayetlerden birisi. Daha bugün okuyordum Lokman suresini. İnsanlardan bilgisi olmadığı halde Allah'ın yolundan saptırmak ve onu alay konusu edinmek için gerçeği boş hadislerle değiştirenler vardır. İşte onlar için aşağılayıcı bir azap vardır. Burada biraz TB5 ateistlerinden bahsediyor sanki. Öyle bir vibe aldım ben.
Bak Sebe suresindeki kıssa, damardan tam ortasından alıyorum ayeti. Onlar Rabbimiz yolculuk mesafelerimizi uzat dediler ve kendilerine zulmettiler. Yanlış yapan bir topluluk var. Biz de onları dillerde dolaşan hadis yaptık. Öyle söylence, halk arasında dolaşan söylence. Ve onları tamamen parça parça dağıttık. Kuşkusuz bunda sabredenlerin ve çok şükredenlerin tamamı için kesinlikle ayetler vardır. Deliller. Yani delil ile onları halk arasında dolaşan bir söylence, hadis yaptık. Arasındaki farkı çok güzel anlatıyor. Allah hadisin en iyisini müteşabih ikişerli bir kitap halinde indirdi. Allah hadisin en iyisini bir kitap halinde, Kur'an halinde indirdi. Onlar ondan Rablerine karşı içtenlikli saygısı olanların tüyleri ürperir. Ardından da benlikleri ve kalpleri Allah'ın öğüdüyle huzura kavuşur. İşte bu Allah'ın doğru yolu gösteren kılavuzudur. Onunla hak edeni doğru yola iletir. Allah kimi sapkınlıkta bırakırsa artık ona doğru yolu gösteren olmaz. Bu ay Casiye suresinin bu ayeti artık konuya nokta koyuyor. Yani işte bunlar bizim sana hak olarak anlattığımız Allah'ın ayetleridir. O halde Allah'ın ve onun ayetlerinden sonra hangi hadise inanacaklar? Abi Allah burada Sünnilerin bir tek TC kimlik numarasını vermemiş. Daha nasıl tarif etsin bu adamları ya? Vallahi billahi hani Nurettin Yıldız'ın işte doğum yeri, doğum tarihi, ana adı, baba adı, bir o yok yani. Yani onun dışında yani daha ne kadar anlatsın ya? Vesaire vesaire, daha işte ana fikire sahip benzer ayetler de var. Hepsi daha sayfa çok uzundu. Hepsine bakamayacağım tek.
Kur'an eksik midir ki hadislere ihtiyaç duyuyorsunuz, anlamıyorum bu insanları. Tabii ki furya. Kur'an'ı beğenmiyorlar. Eksik diyorlar, yetersiz diyorlar. Alenen bunu diyorlar. Hadislerle açıklanması lazım diyorlar. Peygamber de kural koydu diyorlar ya da. Böyle bir gerekçe direkt şirk. Peygamberin dini kural koyabileceğini iddia etmek.